Ben gece geleceğim, tamam mı? Sen uyu, ben geleceğim.
Bugün Poyraz'ın ilk okul günü. Denemelik e, birer saatlik için çağırdılar bizi.
Çok
Neysin?
mutluyum.
Öyle mi?
Ben iyiyim.
İbrahim tabii ki de giremediği için çok mutsuz.
Ee, ben grup kurmuştum. Grupta A şubesi Kelebekler sınıfı diye belirtmiştim. Ee, sınıfınızı biliyorsanız eğer burada sıra olabilirseniz sırayla çocukları, velileri tanımak adına hem görerek çocukları...
Poyraz kafada biliyor.
Vallahi.
Dur.
O burada kaldı.
Aa, Poyraz yok. Tamam, başlarsın.
Poyraz'ın öğretmeni, Poyraz orada.
Poyraz'ın öğretmeni. Dur. Al oradan al fotoğraf.
Palyaço.
Bugün okul nasıldı?
Çok güzel.
Ne vardı?
Palyaço.
Size ne verdi?
İki tane balon.
Başka?
Bir şey, başka bir şey vermedi.
Pamuk şekeri kim verdi?
Aşağı indik ya.
Evet.
Orada bir abi vardı. O ısıtıyormuş pamuk şekerleri.
Öyle mi?
Koyuyor koyuyor, yuvarlanıyor, sonra yapıyor.
Öyle mi? Siz de bunu izlediniz mi?
Evet.
E, keyifli miydi bugün?
Evet.
Çok mu mutlusun?
Evet.
Bir daha gitmek istiyor musun?
Evet.
Yarın bir daha gideceğiz.
Du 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 du.